Ey, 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 ey.
Bzad auf dem Beat.
Ben onların pis pis şeriatlarına kanmam. Burası dünya değil sanki Andromeda. Hayat gibi herşey saçma lan ya. Zar zor geldim buralara koyuyorum nokta. Zar online sen Big Pun. Bir yıldız gibiyim Vio Maradona. Ağzı olan şarkı çıkarıyor zorlama. Zorlama-dan bak oraya, bak oraya. Yazarım bir söz sanarsın Big Pun. Underground kültüründe bi Flash gibi yükselirim ben boylu boyuna. Kolay kolay saramaz herşey boka. Ritimlerin içinde Trouble Troy'um ben. Doğru olamaz artık hiçbir hipotez-den dışarıya çıkamıyoruz. Bütün herşey geç oluyor. Zor hayat geçirmedim 28 dikiş saymazsak ZOR. Saymazsak ZOR. Saymazsak ZOR. Saymazsak ZOR. Saymazsak ZOR. Saymazsak ZOR. Saymazsak ZOR.